Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videolarla yeniden karşınızdayım. Bu defa YouTube kanalımda sizler için herkesin sevimlisi, ekranların ve dizilerin başarılı oyuncusu Neslihan Atagül'den en son paylaşımları sunmaktayım. Neslihan'ın özel ve güzel paylaşımlarını YouTube kanalımda ilk kez siz izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizlere iyi seyirler, hoşça kalın, sağlıklı kalın.